Selamlar YouTube. Bir video daha. Yine ben. İnşallah impostor olurum da bu sefer hepsini çatır çutur yerim diyecek bir şey yok. Başlasın o zaman.
Enes Bey, bu arada ben geçen gün demişim ki iyi butonuyla Enes Bey eklesin, hiçbir şey eklememişsiniz.
Ya işleniyor biliyor musun video? Basamıyorsun onu. YouTube'un hatası.
Arkadaşım bu hatayla ne zaman impostor olacak? Yeter, çok sıkıldım.
Lan.
Oha oha.
Kolay Kolay gelsin.
Başlar başlamaz.
Kim o?
Kolay gelsin. Şerefsiz
Oğlum alt
Niye Pelin ablayı öldürüyorsunuz peki?
Ya
Abi alt F dört çekin ya. Vallahi alt F dört ya. O böyle olmaz ya.
Ben gördüm abi. Birisi Mehmet, birisi Harun.
İlk ölen insan.
Ne? He?
Abi ben gördüm Mehmet'in öldürdüğünü.
Neyi gördün oğlum? Ben bekledim öldürsünler diye öldürdüler.
Ya oğlum bak iki kere aşağı inip yukarı çıkma animasyon. Yani iki kere aşağı inip yukarı çıkma bile bile.
Mehmet öldürmüş olabilir. Ona bir şey demiyorum. Bilmiyorum da sen niye beni suçladın?
Tamam işte.
bir de sensin çünkü mikrofondan ee?
Lan oğlum ben...
sesin geliyordu. Kapatmamışsın mikrofonu. Dur bir dakika dur bir dakika falan yapıyordum böyle.
Dur bir dakika ne yapıyordu?
Böyle şey gibi bir şey yapıyordu böyle dur bir dakika.
Bas Mehmet abi.
Biliyor musun anahtarı yanlış yere soktum.
Oğlum.
Nasıl düzelteceğim?
Hebele.
Oğlum anahtarla mı konuşuyordun?
Hebele bir şey diyeceğim.
Şimdi deliğine sokacağım.
Eğer impostor değilsen hayatında hiçbir şekilde İskender görme, olur mu?
İlk kime veriyoruz?
Mehmet, Mehmet ben gördüm oğlum.
Tamam abi. As, as, Mehmet, Mehmet, Mehmet,
Gözlerimle gördüm.
Ama bir şey diyeceğim. Ben orada cidden
Ver ver ver.
Ya. Doğru info verdiyse Alp olamaz o zaman.
Ver oğlum işte çocuk İskender'den vazgeçmem dedi.
Ee,
Abi ben kimseye vermiyorum.
Pelin'i ilk öldürmekten vaz mı geçsek, yazık lan.
Çok radikal, çok radikal.
Oğlum ne bileyim bastım öldü.
Dakika bir de gidiyor.
Bastım öldü. Ben bilerek öldürmedim.
Ölüyor.
Diğeri de Harun bu arada.
Lan ben değilim, ben değilim. Vallahi değilim ya.
Mehmet,
Harun.
Abi.
Oy.
He ben mi ver pardon.
Sen de impostorsan bütün saçların kesilsin mi?
Kabul.
Tamam Harun değil abi.
O zaman Harun değil bence.
Ama böyle olmaz ki Bilal abi, bir İskender bir saç.
Oğlum Harun yalancı adamdır. Harun ya- yaparım der
Evet, evet.
Harun yalancıya doğru diyor.
yapmaz.
Lan değilim değilim. Harun.
Bas Harun'a ama.
Beni ya.
Aa. Oğlum <laughs> şarkı görev çok komik. İnanılmaz.
Bilal şşş.
Şu ampulleri düzeltin de ortaya basacağım.
Allah'ım bana yardım et yarabbim, tek başıma yine.
ya.
Harun'u mu
Allah'ım yeter.
Beni niye asıyorsun?
Kimi asıyoruz?
Bence Harun.
Ya Alp bak bir şey söyleme. Hebele'yi net söyleme. Sen seni suçlayacağım ama Hebele'yi de net söyledin.
Bir şey diyeceğim yalnız.
Abi niye
Tek kill Alp tek kill ortaya çıktı. Ha, hadi Mehmet'i gördün. Harun'u nasıl gördün?
Ha, dedim ya bak Harun'u görmedim. Sadece Harun da oradaydı bu arada dip dibelerdi.
E,
Ve Harun'dan şu sesi duydum abi.
Bir şey söyleyeceğim ama orada herkes dip dibeydi.
Evet, hayır herkes değil de bazı kişiler aşağı inmişti gördüm.
Ben-
Bas Harun abi.
Ben Bilal'le aşağıda.
Anahtarla konuşuyordum.
ben- Abi anahtarla bir dakika dur bir dakika.
Tamam mı?
Öyle ne konuşuyorsun yani? Ne konuşuyorsun anahtarı?
Yanlış taktım, yanlış taktım.
Oğlum anahtar deliğine mi sesleniyorsun?
yapayım?
Dur orası değil, o delik değil falan. Öyle mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Oha. Oha.
Bunların hepsini gerçek.
Oyun sonu bunları sana geri ileteceğim.
Tamam Harun değilse be- bir dakika ben bunun şeyini üstüme almak istemiyorum.
Şimdi bir dakika kimler Harun'a verecek?
Ben kimseye vermiyorum. Teşekkür.
Ben skip bot dedim. Ben de,
Abi ben de geçiyorum ya.
Ben de
Beni astırdı yani. Ya asıldı mı ben şimdi boku bokuna? Ha, yok, asılmamış.
Hayır hayır asılmadım.
Asılmadın.
Ben skip verdim Harun merak etme.
O dört verenleri bulacağım abi.
Ben daha basam.
Bulamıyoruz ki öldürelim. Fırt kaçıyorlar fırt. Şurada kimse yok mudur ya? Lan neden iki kişisiniz ya? Neden? Neden? Ne olur iki kişi olmayın. Yeter artık.
Buyurun.
Ben öylesine bastım düğmeye.
Benim Bu arada
Ya olur ya.
Bir tatil mola.
şey soracağım. Bir şey sormak istiyorum.
Hataylı öldürmüşler.
Bu kapıları kim kapatıyor? Yani kendi mi kapanıyor yoksa katil mi kapatıyor?
Katil.
Abi bütün kapıları kapalı ama bak bütün hepsi.
Evet.
Harun.
Kapılar manuel açılıyor şu anda.
Ben şüphelendiğim kişiyi söyleyeyim mi?
Değil bence çünkü beni öldürse öldürürdü.
Söyle.
Tohat'tı çünkü ben gittim bu e, kendini taratma yerinin ucunda bekliyordu.
Taranıyordum.
Yani üstünde değildi. Kenarında duruyordu ayakta.
Değil misin sen?
Ortasında değildi.
Ben onu şeyde gördüm. Teleskop gibi bir şey var.
Değil misin?
Onu yapıyordu sanırım.
Harun şu bana bildiğin şey atıyor.
Yok ben ondan sonra sağa doğru gittim. Taratma şeyin ortasında değil kenarında duruyordu.
atıyor bana çünkü ben- Ta- bildiğin taranıyordum orada yani nasıl bana
Ben de kaçtım sonra hemen öyle görünce.
Benim-
öyle diyebilirsin ki?
Kenarda taranabiliyor mu? Bu bilgi bana lazım şu an.
Benim tek bir infom var pozitif yönde. Pamuğun olmadığına eminim çünkü her sabotajda yanıma gelip özellikle ilk sabotajda yanıma gelen tek kişiydi.
X. Onu bilmiyorum da ben o-
Sağ taraftaki.
e, bana bir kişi bu bilgiyi verebilir mi?
Söyleyeceğim.
Kenarda kendini taratabiliyor musun? Tam ortada değil de birazcık kenarlarda.
Kenarda değildim ki ben ortadaydım sana nasıl duruyor?
Kenardaydın.
Taratabiliyorsun ya.
O zaman ben de çünkü kenarda gözüküyordu.
Ben sonradan
Bayağı kıyı kısımda gözüküyordu.
Ortada sen gözüküyorsun da dışarıdan kenarda gözüküyorsun.
Hmm, okey, o zaman geçebiliriz.
Hmm. Bir şey oluyor bu arada. Visual test kapalı bile olsa makinenin üstünde oluyor.
Aa,
Kenarda olmuyor.
Ben tar- taratıyordum kendimi.
ben
Yok yok.
Enes abi aşağı iniyordum, Enes abi vardı.
Lan ne yok yok öyle oluyor.
Benim yanımda iki kişi sıra bekliyordu. Kenarda bekliyorlardı bir de.
Kenarda beklemiyorum, taratıyordum diyor ama.
Sıra bekliyorlar işte.
Tamam. Ben çıkınca mesela Hebele ile önceki oyunda şey vardı.
Ah YouTube. Ben
Özge vardı.
Öyle değil bak.
nasıl bunların hepsini tek tek yiyeceğim çok
Kimse
Kenarda duruyorlar.
merak ediyorum.
Kenarda duruyordu. Yani kimse yokken kenarda duruyordu.
Ne yapacağım çok merak ediyorum.
O da taratıyordu benden. Nasıl taranmıyor?
Neyse,
Ben Harun'dan şüpheleniyorum.
Ya bir şey diyeceğim.
Bence Harun, Harun çok safe oynuyor.
Bir şey sorabilir miyim? Ben bir ilaç almaya gittim.
Çünkü ben-
Beni kim öldürdü lan?
Kardeşim bu hayat böyle işte.
Harun. <laughs> Falan değil mi böyle?
<laughs> Ya ben bir kere Hataylı otuz bir isimli bir insanı öldürmem. Lan bana ki hangi ikili lan o?
Ben, verdim.
Vermedim. Ben skip bot verdim.
Çıkışta buluştuk göreceğim oğlum sizi.
Harun beni öldürme tamam mı?
Yok oğlum seni öldürmem ben.
Herkes yerini söylesin arkadaşlar.
Ben admindeydim.
Sağdaydım.
Ben laboratuvardaydım.
Kameradaydım. Ee, Enes'i de gördüm kamerada. Kapının önünde kapıyı açmaya çalışıyordu.
Telefonum düştü.
Sağ alttaydım.
Sağdaki sabotaj yerinin altındaydım. Direğin orada.
Hmm.
Enes ne, ne sonuca vardın?
Ee, yani şu anda bir sonuca <laughs> varamadım.
Enes sen o kapıdan indikten sonra falan mı gördün onu?
<laughs> Patladı.
Ne?
Ölüsünü. Nerede gördün? Çünkü kamerada gözükmüyordu ölüsü. Sen bir kapının önündeydin.
Ölü içerideydi. Haberleşmenin içerisinde ölü.
Enes öldürmüş.
Enes öldürmüş oldu.
Aa, ben öldürmedim.
Zannetmiyorum.
Enes söz ver.
Tüh.
<laughs> Yemin et.
Yemin et. Bir şey söyleyeyim mi?
Yok, yemin etmem.
Ben bir kişiden şüpheleniyorum ya. Ben bir kişiden şüpheleniyorum ama emin de değilim ama o olabilir. Çok da sessiz şu an.
O ben değilim.
Hakkı.
Hakkı değil mi? Bana da öyle geliyor.
Ulan Harun hariç kimse konuşmuyor.
<laughs>
Nasıl ben sessizim?
Ben haklı olduğunu düşünüyorum.
Sen, sen söylemedin diye mi söyleyeyim dedi.
Ben görevlerimi yaptım.
Olduğunu düşünüyorum da.
Adminde takılıyorum. Bu map'in kamera odasını hiç beğenmiyorum. O yüzden admindeyim.
Evet ya. Bu
Hakkı en son ne görev yaptın?
Benim de görevim
üç saniyen var. üç, iki, bir, sıfır.
Oğlum bitti benim görevler üç ay önce falan bitti.
Tamam.
Alp gel el ele verelim bu işi bir deneyelim ya. Zaten
Az
Dilan sen en
güven
kaldı.
son ne yaptın?
Ben oyunun başından beri senden şüpheleniyorum Harun.
Kafatası, elma,
Ha?
Ya sen benden niye şüpheleniyorsun be?
yaprak.
Hebele yaptırdın zaten.
Onları yerleştiriyordum en sağ alt.
Eyvallah. Ben ne yaptım?
Enes.
Efendim.
Ben güvenmiyorum.
En son ne görev yaptın? üç, iki, bir.
Oksijen.
Oo, bak Enes doğru söylüyor. Dilan.
Ben de.
İstanbul'un başkenti neresidir?
<laughs>
Bu noktada Kurtköy demesi gerekiyordu. Dilan, şey, Dilan'dan şüphelenmeye başladım.
<laughs>
Ya bence öyle ama bilmiyorum ya. Hiç kanıtım yok ama o hissettim ya. Hislerle oynuyorum şu an.
Ben ben inandığıma veriyorum şu an.
<unintelligible>
<laughs> İnandığıma veriyorum.
Allah ben de bir inançlı olduğuma verdim.
Ben kimsenin günahını almayayım da boş vereyim şimdi.
Allah Allah olacak.
Kim bana verdi lan?
<laughs>
Sen güldüğüne göre sensin.
Kesin Harun'dur.
Yok ben vermedim.
Evet.
Ben inandığım kişiye verdim. Alp'in bana inanmıyor oluşu da sevindirdi sonunda şükür.
Ulan sana niye inansın?
Görevim bitti, dolanıyorum.
Oğlum adam bana oy vermemiş.
Ya kapıları kilitlemeyin artık. Özge'ymiş.
Özge Özge.
Evet.
Yemin ediyorum omuzlarımda o kadar fazla bir yük var ki.
Özge.
Taşıyamıyorum.
Ayıp değil mi?
Kapatıyorum ki. Anahtarcı olacak.
Ayıp değil mi Özge, A F K adam kesiyorsun?
Kapılar kapalı.
Bir şey söyleyeyim mi?
Ben bir şey sormak istiyorum. Mehmet neden beni oyunun daha başında kesti?
Abla, Orada dedim ki basayım dedim. Kim öldü dedim, sen öldün.
Ben Alp'ten bir özür bekliyorum.
Ayıp be.
Ben Alp'ten bir özür bekliyorum. Sırf anahtarla konuştum diye suçlu muamelesi gördüm ben.
Ulan ben ben sizden özür bekliyorum.
Anahtar yanlış yere girdi. Ben de dedim ki bir dakika nereye gireceğim dedim. Bu da diyor ki sen diyor suçlusun. Yani böyle bir mantık olabilir mi?
Kim yok şu an? Kim girmedi?
Harun.
Dilan yok. Bir de kim yok?
İki kişi yok şu an.
Ben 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 girdim.
Hı, tamam.
Geldiler.
Başlat.
Hataylı otuz bir nasıl fark etmiyorsunuz be?
Arkadaşlar yani hengamede öldürülmezsem çok sevineceğim. Çok teşekkürler.
<laughs> Artık benim ilk ölmesin.
Ben direkt gidiyorum.
Allah'ım çok şükür. Kan yok. Vahşet yok.
Benden uzak.
Yeter be. Allah'ım ne olur beni kesmeyin, ne olur beni kesme. Beni kesmeyin ne olur. Nerede lan bu görev? Okey.
Mehmet. Ne haber?
Oğlum.
Oğlum.
Niye bıçakla milleti bu?
Oğlum. Oğlum. Gözükmedin lan bende. Yemin ediyorum bir girdim bir baktım önümde Hakkı var.
Allah Allah.
Ay.
Öyle mi dersin?
Haysiyetsizsin sen, haysiyetsiz.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Muhtemelen öldüreli üç saniye falan
Ya beni katil yapmasın bu oyun
Bak
olmadı değil mi?
ya.
Ben şeye bakıyordum.
olanı olanı anlatayım. Olanı anlatayım.
Ay.
Biz Mehmet'le baya beraber takıldık. Sonra sol alttaki böyle O ikinin olduğu yere ben, Bilal, Mehmet böyle takılıyoruz orada. Ben O ikiyi yaptım. Bir çıktım. Bilal ölü. Mehmet, Mehmet nerede? Daha
Şu an yayında titreyip titreyip duruyor ekran. Neden öyle? Bak şu an fark ettim ben de.
Ne?
bakayım. Pelin abla sen adını Scarface yapsana.
<laughs> Scar noise yapacağım adamı.
<laughs>
Ya çok kötü oldu bu ya. Neyse kapıları kapatırım ben artık.
Çok saçma şu an. Ne oluyor acaba benim ekranıma?
Kime
Pelin.
kime bela olsam ki?
Ebele.
Pencere yakalamayı değiştirip bir daha
Arası.
Kapılarla oynama. Allah için
alsana sonra.
Öyle bir deneyeceğim abi.
kapılarla oynama ya.
Ha, bir denesene.
Abi çok acayip şey oluyor kapılarla oynamak. Yoruyor insanı.
Hakkı gel vuruyorum belan oldu.
En azından benim kapıları ellemezsin.
Bak ben ne yapayım? Dilimle şey yaptım.
Hayır gene aynı bozulma oluyor.
Oyunu kapatıp açalım o zaman bu oyundan sonra istersen.
Nvidia denetim masası.
Bununla alakalı olduğunu hiç zannetmiyorum ama.
Ne?
Bence yayınla alakalı olamaz.
Bir drop,
Bence oyunla alakalıdır.
Bana böyle.
bir internette, internette hiçbir şey olmadığı anda bir anda şey olmaya başladı. Drop girmeye başladı.
Şu an yine drop'umsu bir şey oldu galiba.
Biri oldu mu yine?
Alp,
Mesela bak gene yok bende hiçbir şey.
Nvidia denetim masasından bir şeyler yapsın.
Şey, e, sol altta herhangi bir F P S düşüklüğü var mı? Kırılmaya sebep olacak.
Hayır. Şu an anlamaya çalışıyorum.
Açalım ya. Açalım. Popişkomuzu kurtaralım. Açın kapıyı. Aç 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 aç.
Tam göreve başladım. Aha.
Enes
Efendim.
Enes değil. Enes değil. Enes değil.
değil mi?
Yok yok, Enes değil de ben de report tuşunu arıyordum.
Enes olduğunu düşünmüyorum ben de.
Report şey report tuşu diyorum.
Ama bir şey diyeceğim. Şöyle
Report tuşu çıkmıştı. Cesedi arıyordum. Bulamadım. Ama Enes olamaz zannetmiyorum.
bak, ben ben hayır, Enes o sağda gelmedi.
Enes soldan geldi.
Sağdan ben geldim.
Bir dakika ya. <laughs> Ne oluyor?
Bir dakika bak, an- anlatayım
Aşağıdan geldi o zaman, aşağıdan.
Enes aşağıdan mı geldi?
sana. Sağ taraftan kapı kapalıydı. Kapıyı açtım. Kapıyı bir açtım. Kapının diğer tarafında Enes var. Kapıdan geçtim.
Tamam abi, ben gördüm Enes'i ama.
Bak dinle. Kapıdan geçtim. <laughs> Öbür tarafta ceset var. Dedim Allah Allah, hani madem oradan geldi cesedi nasıl görmedi?
Bilmiyorum
E sen report...
Ben aşağıdan geldim.
bence
Alp yukarıdan gitmişti.
Oğlum oranın yukarısı yok.
Ya şey var ya, ortada bir tane yapı var. Yapının etrafından dolanacaksın yani mecbur. Ben alttan dolandım, üstten de
Evet.
Ben
Bak beni
Alp.
Enes diyorum.
öldürürse öldürürdü ama ben görev yaptım orada.
Bir dakika şu an
Yukarı aşağı
Başkasını öldürmüş
bir
Ben şu
zaten.
şey soracağım.
anda Alp beni savunduğu için bir şüphelendim.
Beni öldürmedi.
ne alakası var ya?
Oha.
Ne?
Bir dakika, ne
Oğlum ben senden
Çünkü geçen elde
dedi?
önce ben senden önce oradaydım Enes.
Seni savunandan niye şüpheleniyorsun oğlum?
Ben senden önce oradaydım.
e,
Ben bu arada iki
Ben senden önce oradaydım.
öldürüp
saattir şey sanıyorum ha.
Sen benden sonra geldin.
Alp'le Enes arasındayız sanıyorum.
benim güvenimi kazanmak için yapıyor olabilir yani.
Allah.
Ne alakası var ya?
Ama bir şey söyleyeyim, bu çok haince bir düşünce değil mi?
Şarjım.
Bir şey söyleyeceğim.
Oğlum o zaman beni beni destekler, seni asar.
Evet.
Eee, en aşağıdan Kobe Kobe Alp abi
O zaman sen de imposter.
Alp abi aşağıdan geliyordu.
Ha, dört tane imposter var oyunda anasını satayım.
Herkes imposter.
Oğlum bir ebele zaten bir tane kaldı.
Enes be ya.
Bana Alp abi gibi geliyor.
Baksana sıçtı sıvıyor.
Bak, zaten bir şey söyleyeyim mi?
Ver Enes'e. Ba- bas Enes'e.
Bir tane var zaten.
Bana niye basıyorsunuz arkadaşlar?
Enes asarız.
Şimdi ben de yüksek sesle Hakkı diyeyim.
Olmazsa Alp'te.
Hakkı'ya basalım.
Ben gayet normal sesle konuşuyorum. Çünkü komşularım kızıyor.
Alp abi gibi geldi.
Evet.
Ben değilim.
Ya zaten bir impostor var. İkisinden birini astık mı anlarız.
Arkadaşlar geçmiş olsun. Ben değilim yani yüzde. Bay bay.
Ben de değilim.
Okey o zaman
Çok da önemli değil.
Bence Alp abiydi çünkü
Bana da Alp gibi geliyor.
Hı.
Sanki self-report gibi
yukarıda Enes vardı zaten.
Ben demiştim abi Enes değil diye yani size yüz kere.
geliyor bana.
Alp'e ver. Benim görevim.
Abi lütfen, lütfen bana vermek gibi bir yanlış
Ya neden?
Arkadaşlar durun.
yapmayın.
Ay bu arada bir şey söyleyeceğim.
Bak.
Ben hiç ne oyunu dinleyebildim ne bir şey yapabildim, haberiniz olsun.
Tamam.
Çıkıp yeniden
Nedir
Evet.
başlayabiliriz.
olayımız?
Şöyle
Ha okey.
Alp abi biliyorsun, eee
söyleyeyim. Abi arkadaşlar bakın, ben orada Enes savunma sebebi şuydu. Ben Enes'ten önce oradaydım. Report tuşu bir oy vermeseydim bir dakika.
Dur bir savunsun.
Report tuşu yandı. Report tuşu yandı. Cesedi arıyordum. Enes'in de alttan geldiğini gördüm. Dedim ki Enes olamaz o yüzden.
Peki abi bir şey soracağım. Peki report tuşu yandı ama cesedi arıyordum derken belki de kaçmaya çalışıyordum ama Enes gelince basmış olabilir misin panikle? Böyle bir şey.
Hayır, Enes'le yan yana durduk birkaç saniye hatta yani işte o yüzden.
Ama siz Enes'le birbiriniz...
Abi bak.
Abi şöyle bir şey var ama Enes, Enes abi beni öldürse öldürürdü.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Çünkü Enes, Enes abi çok hızlı öldürüyor.
Evet, ben bu arada Enes'in olduğunu en başta düşünmüyordum. Siz o kadar net söyleyince
Ve çok hızsız.
Ben değil.
Enes'e verdim ben.
Ben demedim ki Enes diyen burada bir kişi var, o da Hakkı ya. O kadar.
Ekran oluyor bu arada.
Ben dedim.
Bütün ekran parazitleniyor.
Abi bir tane impostor var.
Tam ortada
Bence
Hakkı, Enes ve Alp.
parazitleniyor ekranın.
Enes masum. Yani Hebele'nin olduğundan yüzde yüz eminiz değil mi?
Hak.
Yani o zaten itiraf etti.
Tamam, ben de masum. En son en son yaptığım görev, hatta şu an koştuğum, yapmaya başladığım görevde dereceydi. üç yüz yirmi dokuz derece yazıyordu Volkan'ın orada. Bu kadar da spesifik info veriyorum yani.
Bir dakika. Alp'i astık diyelim. Alp değil, Hakkı olsun. Bir, iki, üç, dört.
Ya ben asılmak istemiyorum abi box, box şeysine.
Ulan var ya, keşke biraz daha
Ben
Beni
dört
bekleseydim oy vermek
asmayın.
asılabilirim.
kişiyiz abi.
için.
Sorun yok. Ben görevimi bitirdim.
Dereceyi söylediği an okeyledim ama işten geçti.
Pelin olduğunu zannetmiyorum.
O zaman ben bir şey diyeyim mi?
Pelin başka işlerle uğraşıyor.
Yok abi ben değilim. Ben bambaşka bir dünyadayım şu an. <chuckles>
Ga, ga, Hı.
Ben bir şey diyeyim mi? Ee, Alp'i astık. Atıyorum impostor o değil. dört kişi kalıyoruz. Her türlü oyun bitmiyor. Zaten bir impostor olduğuna eminiz. Hakkı'yı da astık, oyun bitiyor.
Ya evet de abi neden ben asılıyorum ki o zaman? Kimseyi asmayalım, görev yapmaya devam edelim.
E çünkü iki kişi sana oy verdi şu an yani.
Tamam beni al, tamam astırtma, skip vote ver, oyuna devam et abi.
Ama zaten bir impostor olduğunu biliyoruz.
Ben
İki tane şüphelimiz var.
tamam ama tamam okey, beni dinle o zaman.
Niye ikisini asmayalım ki?
Şöyle bir savunmam var. Şimdi sen bir crewmate astırmayı göze alacağına katil katilin öldürüp onu görmesini göze almak daha mantıklı değil mi abi? Yani sen şimdi birisini öldürsen katil bir kill daha atsa iki crewmate gitmiş olacak.
Abi bir şey söyleyeyim mi?
Bak bir dinle beni.
Tamam da sen ama her türlü kazanıyoruz.
Beni assan katil...
Yani sen diyorsun ki, e, hakkıdır diyorsun.
Harun bak, beni assan ben crewmate, ben hakkıdır kesin demiyorum yani. Sadece şu an örnek veriyorum çünkü bilmiyorum, hiçbir infom yok yani. Sadece Enes olmadığına emindim.
Bence biz biz üçümüz de değiliz.
Bence kızlardan bir tanesi mesela net. Şu an onu da düşünmeye başladım.
Bence de.
Evet, onlar hiç konuşmadan oyu bastı ama.
Ben değilim.
Evet.
Abi ben
Teşekkürler.
Hayır.
Alp'in, Alp'ten şu yüzden
Ne, tak diye oy
Özge
şüpheleniyorum.
bas.
veya Özge
Ee,
Alp
veya Bilal.
şöyle söyleyeyim.
genelde
Sabahtan beri çatır çatır görev yapıyorum. Gerçekten. Ee, yani
O zaman bitmiş olması lazım görevlerinin.
Evet, bayağı bitmiş olması lazım.
son bir görevim kaldı.
Benim
Son daha bitmedi benim görevim.
Ya ben, e,
Ben görevlerimi bitirdim.
Çünkü şöyle bir durum var.
İki saattir geziyorum.
Ama benim görevlerim hepsi çok dağınık yerlerde. Aşırı dağınık
En son nerede ne
Benimki aynı
yerlerdeydi.
görev en son ne görev yaptın?
yerde değildi yani.
En son ne görev yaptın?
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? En son ne görev yaptım yemin ediyorum hatırlamıyorum. Samimi söylüyorum hatırlamıyorum.
Hmm. Yani çatır çatır görev yapıyordun. Nasıl hatırlamıyorsun son yaptığın görevi?
Abi bir oraya gidiyorum, bir oraya gidiyorum, bir sağa bir sola. Nerede ne olduğunu tam hatırlamıyorum.
E bizim görevlerimiz de yan yana değil yani sonuçta.
Ha en son şunu hatırlıyorum ama uzun bir sağ tarafta şey var ya, e, uzun bir vent gibi, koridor gibi eşyaları yerleştirme şey.
Anladım, koridor gibi bir şey. Hı.
Onu yaptım. Oradan çıktım.
Hı hı.
Sonra diğer göreve gidiyordum zaten. Upload yapıyordum sanırım. Aşağı tarafta.
Hı hı.
Sonra zaten şey çaldı. Toplantı.
Alp bir şey soracağım.
Ben skip vote verelim diyorum.
Tek bir şey soracağım.
Ben değilim abi. Ben değilim yani.
Hayır, hayır, bir şey soracağım.
Beni boşuna asmayın.
Sadece ya tamam sensin demiyorum.
Sonra katil bir kill daha alacak.
Sensin demiyorum ben. Sadece bir soru soracağım sana.
Tamam. Sor.
Sen genelde böyle durumlarda iki şüpheli olduğun zaman ikisini de asma yanlısı olursun.
Şu an iki şüpheli yok.
Şu an
Yok. Bak ben Hakkı'yı suçlamıyorum.
Bir var bir.
Hakkı da beni suçlamıyor ortada genel olarak.
Abi bakın ama olay ne biliyor musun?
Ben
Ben
Hakkı diyor ki ben
abi
skip vote verdim.
aşağıdan geldim. Enes vardı. O da diyor ki
lütfen skip vote verin. Geçelim. Bak görürsünüz ben değilim diyorum. Eminim yani. <laughs> Bunu kendim biliyorum.
Evet.
Abi yani çok gereksiz oldu bu hareket ya.
Alp'i niye astınız lan?
Bu hareket çok saçma bir hareket yani.
Bir hata oldu.
Ha şimdi crewmate'lerden biri daha gitti. Katil yeni bir kill alsa iki crewmate gitmiş olacak.
Lan ben skip vote verdim. Basayım mı?
Bas.
<laughs>
Alo.
Alo.
Oğlum Pelin'in sesi zaten kapalı. Kim olduğunu söyleyin de asalım bari.
Hmm. Harbiden uğraşmayak ya.
Hadi bitirelim o zaman.
Çünkü Pelin yayınla uğraşıyor. Zaten hiçbir şey yok şu an.
Ver ver oyla.
Dur oyluyorum.
Hakkı sendin değil mi?
Yok lan ben değilim.
Harun
Ben.
En son beni, beni öldürdü hatta.
Ama nasıl düşürdü birbirimizi ya?
Alo. Alo.
Alo.
Evet bence Harun arkadaşlar, ben onu öldürürken gördüm birini.
Alo.
Evet evet çok gördüm.
Harun'a verdim.
Bence de benim abi.
Ben ne olduğunu bile anlamadım.
Harun, öldürdü gözümün önünde ya.
Harun, Harun öldürürken yakalandı.
Bir şey yok. Ee, Harun yakalandı.
Harun
Ha ha.
Gider ayakla beni de götürdü ya.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Bu üç birbirini yiyip bitirecekti ya. Bıraksaydık bunlar birbirini salacaktı.
Bir şey.
Hakkı'yı da avlayacaktık aradan. Olay bitecekti.
Hakkı zaten direkt dedi Enes'ti yani görmeden.
Oyunu kapatmak Ya da diğer oyuna da geçebiliriz Pelin direkt bu oyunda.
Ben hiç Enes demedim bu arada.
Bence de. Hı hı.
<laughs> Lan cesedin yanı
Evet. Sevgili YouTube, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Diğer oyuna geçelim abi o zaman.
Ekran niye titriyor ya?